Merhabalar arkadaşlar. Sıra geldi bacaklarımızı birleştirmeye. Ön bacaklarımızı şöyle toynak kısımları öne bakacak şekilde, bakın şöyle dizlerimiz, toynaklar öne bakacak. Şöyle karşılıklı dokuz ilmek, yani toplamda on sekiz oluyor iki bacaktan, dokuz buradan, dokuz buradan. Şöyle ilmek belirleyicilerle taktım. Önemli olan ön tarafın değil arka tarafın birbirine yakın olması. Şimdi bu kadife iplerimizi normal Alara Mega veya işte daha kalın e, Alize Cotton Gold Plus gibi iple dikeceğiz dikişlerini. Şöyle büyük bir iğne kullanacağım bunun için. Şimdi şöyle tam eşitliyorum. Bakın. Karşı tarafında şimdi ilmek belirleyicimi buradan çıkarıyorum. İpimi buradan bırakıyorum. Ben dikişleri bu şekilde yapıyorum. Yani üstten geçecek şekilde. Çünkü tekrar bir dikiş daha geçeceğim üzerinden. Şurayı şöyle parmağımla tutuyorum. Sıkıştırıyorum. Karşı tarafla beraber dikiyoruz. <clears throat> Tek dikişle bırakmayacağım arkadaşlar. Ee, geriye doğru geleceğim. Karşılıklı olarak dokuz sık iğne. Şimdi son ilmeğimin içerisine de şunu çıkararak batalım. Şimdi aynı şekilde geriye doğru gidiyorum. Aynı diktiğim yerden bu başa doğru geliyorum. Nasıl Gökçe, güzel dikiyor muyum?
Çok güzel.
Çok güzel. Benim kızım onay vermişse işlem bitmiş demektir. Hem e, çok sıkı dikmiş oluyoruz bu kısmını. Hem de bu başa kadar gelip bu ipimle sabitleyeceğim. Şimdi buradan çıktım ya. Buradan bir kez tam şöyle karşıya geçiyorum. Bir kez daha geçelim. Şöyle. Tam iğne elime geldi. Şimdi şuraya bir kez sabitleyeceğim ipimi.
İğnem de uzun ya. Şöyle şunu çekelim. Şimdi buraya bir kez sabitledim. Tam şu ilk ipimi yaptığım yerden, evet, tam ipimin olduğu yerden çıktım. Şimdi burayı düğümlüyorum güzelce. Birkaç kez düğümleyelim. Bu kadar yeterli ama e, bir kez de buraya sabitleme yapacağım. İğnem çıktı. Yani sağlam olması için e, elimizden geleni yapıyoruz. Şöyle bir ilmek arasından geçip bir kez geçememişim. Şöyle sabitleyelim. Bu ipleri kesmiyorum arkadaşlar. Kesip de riske atmayalım. Şöyle içine doğru bırakalım. Bakın bu şekilde. Örerken de bu arka tarafından yapacağız. Şimdi arka bacaklarımızı birleştirelim. Evet arkadaşlar, şimdi aynı şekilde arka bacaklarımızı, bakın şu dirsek gibi olan kısım arka tarafa bakacak. Toynakları iptal ettik biliyorsunuz. Toynaklar çok hani sizin kafanızı artık karıştırmayacak. Şu dirsekler bakın şöyle arkada bakacak şekilde dokuz ilmek buradan, dokuz ilmek buradan, arka tarafın birbirine yakın olması olacak şekilde ayarlıyoruz. Yine evet, e, yol yapım çalışması devam ediyor bugün. <laughs> Kusura bakmayın. Şöyle ipimi yine buradan tutuyorum. Bakın şöyle. Yine az önceki gibi karşılıklı bir şekilde sıkıca dikiyoruz arkadaşlar. Ne yiyorsun Gökçe?
Lollipop.
Ne?
Lollipop.
Lollipop mu?
Evet.
Lollipop.
Hı hı.
Gökçe de beni dikim yaparken izliyor şu an. Bana puan veriyor. Şimdi <clears throat> son ilmeğimin şöyle içine de batayım. Şimdi az önce yaptığım gibi yine bu tarafa doğru. Bu dikim, e, bu tarz, yani şu stili sırtında, sırt dikişinde yapıyorum ben. E, örgü gibi gözüküyor. Ona dikkat eden arkadaşlar olmuştur belki.
Yani çaprazlama şekilde yapıldığı için örgü gibi gözüküyor dikme kısmı. Güzel oluyor. Şöyle yapalım. Şimdi az önceki yaptığım gibi önce bir kez şuraya sabitleyeceğim ipimi. Ne kadar uzun yapmışım. Bu ipimin olduğu yerden çıkacağım. Sıkıca bağlıyorum. <clears throat> Bir kez de bu bacağı sabitliyorum bu ipi. Bu işlemler sıkıcı gelebilir ama sağlamlık açısından yapmanız gereken işlemler. Bunu içine bırakıyorsunuz bu şekilde. Tamam. Arka bacaklarımız da hazır arkadaşlar. Bu şekilde. Biliyorsunuz karın kısmını ön bacaklardan başlayarak yapacağız. Onu da farklı bir videoda göstereceğim. Bunları birleştirdiğinizde şurada kalan bacak şeyi sık iğnesi yirmi yedi sık iğne olmalı. Onu şu şekilde bir iğne yardımıyla sayabilirsiniz. Yani şu birleştirdiğiniz hariç yirmi yedi tane sık iğne olmalı arkadaşlar. Şimdi karnımızı nasıl birleştireceğiz? Ön ayaklarımızın şöyle bir kendimize doğru çeviriyoruz toynak olan kısımlarını. Arka kısımdan şöyle şuradan itibaren sekiz sık iğne saydım. sekizincisine ilmek taktım. İlmek belirleyici. Yine buradan sekiz sık iğne sayıp ilmek belirleyici taktım. Biliyorsunuz normalde yirmi yedi sık iğnemiz kalmıştı burada. Bunları taktığınız zaman burada on dokuz tane sık iğneniz kalmış olacak arkadaşlar. Şimdi ipimizi alıyoruz. Şöyle ipimi de alayım. Tabii yine birazcık ip bırakıyorum arkasında. Tam bu ilmek belirleyicinin olduğu yere batıyorum. Buradan bakın önce nasıl sabitlediğimi göstereyim. Bir kere de düğüm atalım şuraya. Aynı yere tekrar batıyorum. Yani onu saymamış oldum. Bir. Bir sık iğne yaptım. Sonu ikincisine iki. İpimi de yine birkaç kez yürütüyorum buradan. üç, dört. Kamera açımız biraz daraldı tabii oyuncak büyüyünce. dört, beş, altı. Şöyle altı tane ördüm. Şurada ilmek kaydırdığınız yerlere dikkat edin. Şimdi yedinciye batıyorum. sekizinciye ilmek üstü aldım. H D C yapıyorum arkadaşlar. Yani yarım trabzan yaptım.
Sekizincisine H D C yaptık. Şimdi tekrar bir ilmek üstü alıyorum. Tam orta kısma, şöyle hani birleştirdiğimiz orta kısma bir H D C daha yapıyorum. Tekrar bir ilmek üstü alıyorum. Şimdi bu tarafa geçtim. Bir H D C yapıyorum. Kalan yedi tanesini de düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu şekilde şimdi bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Bakın birleştirdik bacağımızı. Buradaki H D C'leri şuraya arayı eşitlemek için yapmıştık. Bakın arası gayet düzgün. Şimdi oyuncak büyük olduğu için şöyle yere koyup öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, <laughs> öremiyorum vallahi. altı, yedi, sekiz, yani kameranın kadrajında öremiyorum şu an. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, tam şu sonuncu yaptığımız, yani ilk yaptığımıza da batıyoruz. on yedi. Yani burada on yedi adet sekiz, sekiz, on altı, bir tane de ortaya battık. on yedi tane sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi bir ikinci sırayı yaptık arkadaşlar. Bu şekilde on sıra öreceğiz. Yani sekiz sıra daha örelim. Ee, arka bacaklarımızı birleştirelim. Evet arkadaşlar, on sıra ördük. Şimdi aynı şekilde arka bacaklarımıza da şu dirsek kısımları dışarıya bakacak şekilde önden sekizer sıra şey sık iğne saydım ve işaretledim arkadaşlar. Yine burada kalan ilmek sayısı on dokuz sık iğne olmalı her iki tarafında. Bu şekilde. Şimdi nasıl birleştiriyoruz? onuncu sıramızı bitirince şöyle ilmeğimin içine batıyorum, ilk ilmeğimin içine ve aynı şekilde sekizinciye taktığım yere batıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. Sık iğne olarak karşılıklı örüyorum arkadaşlar.
Şöyle yedi, şöyle sekiz. Yine bu birleşme noktasına bir kez tam ortaya batıyoruz. Yine diğer bacaktan devam ediyoruz. Yani ön bacaktaki gibi bir tane de ortaya battık ama bunlarda H D C yapmadık. Bunlarda sadece sık iğne olarak birleştiriyoruz. Allah, düşürdük. Neyse, yerini belirlemişiz zaten karşılıklı olarak. Bu şekilde devam ediyoruz. Son ilmeğimi de batıyorum. Şu şekilde ve gövdelerimizi birleştirmiş olduk. Bu şekilde bakın. Bacaklarımızı doldurmadıysak dolduralım. Gayet de eşit oluyor şu an, tam gözükmüyor ama bir sonraki videoda da, da gövdemize geçeceğiz. E, hepsini tek videoda anlatmak istemedim. E, belki sadece karın kısmına bakmak isteyenler olur diye. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Sıradaki videomuzda inşallah etrafını dönerek gövdemize geçiş yapacağız.